Alo?
Mehmet, ben babamla berbere geçiyorum. Gelmiyor musun sen?
Benim takımda bir sorun çıktı amcaoğlu. Ben terzideyim. Siz gidin, ben geleceğim.
Tamam, hadi görüşürüz.
Vedalaştın mı karınla çocuğunla?
Vedalaştım beyim.
Allah kurtarsın.
Hadi abicim sizlere de.
Allah kurtarsın.
Allah kurtarsın abicim.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah kurtarsın.
Hadi Allah kurtarsın aslanım. Hadi koçum.
Geçmiş olsun abi.
Sağ olasın.
Hadi kendine iyi bak. Dışarıda bizleri unutma.
Siz de öyle.
Hadi Allah bir daha düşürmesin.
Hadi Allah sizleri de kurtarsın.
Vakit tamam. Seni adliyeye götürecek araba geldi. Hazır mısın?
Hazırım abi.
Tamam gidelim o zaman.
Bu sesi bir daha duymayacağım abiler.
İnşallah.
Hadi kalın sağlıcakla.
İnşallah.
Oğlum.
Buyur teyze.
Ben Sıtkı'nın annesiyim. Doktor haber verdi. Oğlumu bir yere götürüyorlarmış. Kurban olayım bir yardım et bana.
Teyzeciğim sakin olun lütfen. Oğlunuz şu an...
Ha Sıtkı!
Lütfen teyzeciğim.
Sıtkı'yı nereye götürüyorlar?
Teyzeciğim sakin olun lütfen.
Bırak Sıtkı!
Lütfen sakin olun.
Sıtkı oğlum!
Teyzeciğim lütfen sakin olun. Teyzeciğim.
Konuştuğumuz gibi Mehmet Bey, hakim Cüneyt'i aldıktan sonra yeni sanık olarak Fehmi'yi çağıracak. Fehmi suçunu itiraf edince de Cüneyt serbest kalacak.
Her şey yolunda yani.
Cüneyt de çıkmış hapishaneden. Birazdan burada olur. Ben şu evrakları kaydedip geliyorum.
Mehmet'in alacağı olsun ha. Sabah işim var diye çıktı, hala gelmedi. Güya her anımda yanımda olacaktı.
Oğlum, çocuk terziye uğrayacağım demiş. E, belki de otele gitmiştir. Hem orada bir sürü hazırlık var biliyorsun.
Bir tanem. Çok güzel olmuşsun. Gerçi her haline güzelsin de.
Sen de çok yakışıklı olmuşsun.
Yusuf Allah aşkına ne bu acelen gene? Gene iki ayağımızı bir pabuca soktun.
Anne iyi bir fotoğrafçı buldum. Otele yakın bir yerde fotoğraflarımızı çekecek. Sonra da nişan yerinde.
Çok güzel düşünmüşsün. Benim hiç aklıma gelmedi.
Tatlım benim, tatlım. Hadi gel.
Havva! Nereye ulan? Yok öyle gitmek.
Adil'cim, şuna bir bak bakalım. Bak, az verirsen bozuşuruz ha.
İbrahim.
Bak müşteriye. Rayıcı neyse ver.
Aa, ayran içtik, ayrı mı düştük? Ha? Ne bu afra tafra?
Ceza arabası gelmiş. Alacaklar on dakika bizi.
Tamam.
Cüneyt'in mahkemesi varmış, adliyeye gitmiş.
Hay Allah. Sağ ol. Demek öyle. Ee, demek bu paralar Cüneyt'in değil, benim kısmetimmiş.
Son davetli listesine göre hazırlanıyorsunuz değil mi?
Evet hanımefendi.
Ee, Vali Bey'le kaymakam muavini biraz geç gelecekler. Onun için kapıda onları karşılayacak bir görevli bulunmalı.
Tabii tabii, bizim de haberimiz olsun hemen.
Peki yüzükleri vali takacak değil mi? Kurdeleyi de o kesecek.
Hayır anne. Başka biri takacak anne.
Güzel kızım, hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk babacığım.
Hoş geldin yavrum.
Hoş geldin anne.
Anneciğim.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk amca.
Kızım. Çok güzel olmuşsun yavrum. Allah nazarlardan saklasın.
Sağ ol anneciğim. Kimin kızıyım ben?
Gün senin günün ortağım. Tadını çıkar.
Yusuf. Kim takacak oğlum yüzükleri? Vallahi merak ediyoruz.
Gelince öğreneceksin anne.
Yusuf, pastaya bakalım mı? Ben çok merak ediyorum.
Hı hı.
Toprak, sen de Rüzgar'ı getirir misin? Annesiyle babasıyla ilk fotoğrafını çekilsin bugün.
Şeref, sana insanlık namına toprakla konuş demiştim. Oğlumun sebebi olmayın diye yalvarmıştım. Ama umursamadınız. Ne sen ne de o Havva. Şimdi oğlum Azrail'le can pazarlığında, siz burada eğlencedesiniz. Senin analığın bu mu Şeref?
Sıtkı ettiğini çekiyor Sabriye. Ben de istemezdim böyle olsun. Ama kızımın canına kastettiğinde sen de analığını gösterecektin. Yani ikimizin de kaygısı yavrularımız, öyle değil mi?
Şimdi ne olur git. Havvamın nişanını burnumuzdan getirme. Hadi oğlunun başına dön.
Anne ne oluyor?
Toprak, seni böyle bilmezdim. Meğer yılanın başıymışsın da anlamamışım yıllardır.
Sabriye!
Derdime derman ol, çare bul diye kapılarına dayandım senin. Değil konuşmak, yüzünü bile göstermedin bana. Sıtkım senin yüzünden kan kusuyor. Ciğerleri parça parça oldu. Eğer oğlum ölürse, eğer Sıtkı ölürse katili sensin Toprak.
Aa, yardım edin!
Sensin. Sabriye.
Yardım edin! Aa!
Merhaba sevgilim.
Aylardır iftiraya kurban gittiğimi söylüyorum. Kimseye dinletemedim derdimi hakim bey. Çok şükür asıl suçlu ortaya çıktı. Gelip birazdan ifade verecek. O suçunu kabul edince ben de sizin takdirinizle özgürlüğüme kavuşacağım inşallah.
Çağırın bakalım şu adamı. Bir ifadesini alalım.
Şahit Fehmi Öztürk. Şahit Fehmi Öztürk.
Yusuf dur. Bozacaksın pastayı.
Ya çocukluğumdan beri dayanamam ben, alayım mı?
Yapma dur.
Bir tanem. Aşkım.
Bir ömür dururum burada böyle. Senin yanında. Kimse aramıza girmesin bizim. Kimse mutluluğumuzu bozmasın.
Allah Allah. Ya sen böyle konuşunca kızıyorum biliyor musun ben sana? Bir ömür boyu mutlu olacağız inşallah. Bizim mutluluğumuzu kim bozacak ki?
Şahit Fehmi Öztürk. Şahit Fehmi Öztürk.